Merhaba. Ne haber? İyi misin? Hoş geldin.
Geri çapraz yiyebilir
Seni kameraya çekiyorum. Videoya. Gel seyret.
Bakayım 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 bakayım.
Bak.
Ama sadece
Seni de çektim. Arkadaşlarını da çekiyorum.
Hadi oyna. Bir ordu dolusu taş yeri. Sadece bir kare. O zaman çıkmışsındır.
Kolay gelsin gençler.
Bir televizyon çıktı.
Hoş geldiniz.
Bizim maç çok zor.
Ha?
Trendleri izledim.
Öyle mi?
Ben yazıyordu orada.
Evet. Ben gelirim. Çekimi yapayım. Aa, Ada da gelmiş. Ada hoş geldin. Yok, değil. Ada bizim birinci dönemden öğrencimiz. Ara verdi, yine geldi.
Tamam, getir bana.
Kolay gelsin.
Ben de çok yani. Size de kolay gelsin.
Ece ne yapıyorsun? Ne resmi yapıyorsun Ece?
Yakışıklıyım.
Ece ne resmi yapıyorsun?
Ellerinizi yakıyor.
Yerde bir tane boya var galiba, yanlış görmediysem. Aa, Neva da buradaymış. Hemen geliyorum, Neva ile ilgileneceğim şimdi. Neva hadi gel, şu ellerini bir çekelim senin. Tamirci Neva. Araba mı tamir ettin? Tamam.
Resim yaptım.
Resim yaptın. Aferin sana. Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Çektim çektim. Vallahi çektim.
Bakayım.
Bakalım Ece'nin ellerine de, resim yapanların elleri.
Neva gel, ellerini yıkayalım gelelim.
Süper. Süper. Hadi herkes ellerini göstersin bakalım. Ellerinizi bir görelim. Demek ki çalışmışsınız belli. Eller kirliyse çalıştınız demektir. Süper. Hadi kolay gelsin size.